Arkadaşlar merhaba. Coin Sepeti'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün piyasa yeşil, dün bahsettiğimiz şeyler bir bir çıkıyor arkadaşlar. Bugün de yeni birkaç güncelleme ve aynı zamanda bir airdrop ve whitelist'e katılmaktan bahsedeceğim. Ee, hepsinden bahsedeceğim ama çok önemli bir e, haber, Solanium'un haberi arkadaşlar. Şimdi Bitcoin dominansıyla içeriğimize geçelim. Şu anda kırk bir nokta kırk ikiden işlem görüyoruz. Bakın şu fitil bir bug arkadaşlar. Bir TradingView bug'ı. Lütfen dikkate almayın. Zaten dört saatliğe ya da günlüğe çevirdiğinizde öyle bir fitil olmadığını, öyle bir hareketlenme olmadığını siz de göreceksiniz. Şu anda kırk bir kırk ikiden <clears throat> işlem görmekte Bitcoin dominansı. E, ne olabilir dersiniz, kırk üçe kadar bir bearish retest tekrar denenip benim daha önce de bahsetmiş olduğum otuz sekiz otuz altı bandına kadar geri çekilmeyi izleyeceğiz. Altcoin'ler hala çok güçlü. Şimdi Bitcoin dolar grafiğine bakalım arkadaşlar. Bitcoin dolar grafiğinde şöyle bir dört saatlik inceleme yaptığımızda, evet arkadaşlar grafiğim de kendine geldi. dört saatlik bir <clears throat> teyit yaptığımızda hala bakın buradaki paralel direnç hattımızı aşabilmiş değiliz arkadaşlar. Tabii ki haftalık kapanışın böyle gelmesi bizi gayet üzer ama yine de <clears throat> işler iyiye gidiyor arkadaşlar. O dünkü işte Vitalik'in, Elon Musk'ın e, ufak manipülasyonuyla e, işler biraz kızıştı ve korkan ve satanlar oldu. Umarım sizler satmamışsınızdır. Bakın şurada ufak bir e, akümülasyon süreci var. Dün de dediğim gibi şurada bir e, boğa bayrağı, boğa flaması oluşturulabilir arkadaşlar. Bakın e, şurada tam şöyle bir üçgen şeklinde. Aynen, ondan sonra dediğimiz gibi kırk üç seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşanabilir. Tabii ki bu bizi korkutacak bir şey mi? Evet, yani buradaki o bearish e, flag'in çalışması bizi korkutur. Neden diye soracak olursak yirmi haftalık hareketli ortalamanın altına düşmüş oluruz ve bu da bizi yavaş yavaş ayıya sokabilir. Ama dediğimiz gibi haftalıkta hala işler gayet güzel ilerliyor. Haftanın kapanmasına iki, iki gün on bir saat var. Bakalım diğer hafta nasıl bir mum açılışı izleyeceğiz. Total tablomuzu göz attığımızda ise arkadaşlar total tablomuz yaklaşık üç nokta sıfır sekiz trilyondan bir tepki almış gibi gözüküyor. Bakın günlükte de var. dört saatliği açtığımda da, e, dört saatliğimi açtığımda yok. Bu da demek oluyor ki bu da bir TradingView bug'ı ve e, yapmış olduğumuz en yüksek tepe iki buçuk trilyon dolar arkadaşlar. iki buçuk trilyon dolara tekrar e, denememiz mümkün. Bu seviyelere tekrar gelmemiz mümkün ama şu yirmi haftalık hareketli ortalamanın üstüne çıkmamız önemli tabii ki. Total ikiyi konuşacak olursak tabii ki bu Total ikide her şey daha iyi. Total tabloları e, biliyorsunuz arkadaşlar bizim için önemli tablolar. Total iki tablosu ise altcoin'lerin Bitcoin fiyatından arındırılmış değerini gösteriyor. O da bir nokta üç yüz kırk üç trilyon dolardan şu anda bir tepki alıyor. Bakın arkadaşlar, şuradaki on Mayıs tepesinin üstüne de çıkmış durumdayız. Ve bu tabii ki bizim için iyi bir şey. Yavaş yavaş, e, tekrar daha önceki seviyelere yaklaşıyoruz. Hedefimiz neresi arkadaşlar? Hedefimiz tabii ki yıl sonu on beş trilyon dolara kadar ulaşmak. Umarım bu gerçekleşir. Ethereum Bitcoin paritesine baktığımızda bu bizim biliyorsunuz referans paritemiz. Bitcoin yatırımcısının doğrudan elindeki Bitcoin'lerle altcoin alıp almadığını gösteren bir parite arkadaşlar. Bu paritede de işler hala iyiye gidiyor. Hala Bitcoin yatırımcısı elindeki Bitcoin'lerle Ethereum liderliğinde altcoin almaya devam ediyor. Ve bu da dolar grafiğine de gayet olumlu bir şekilde yansımış durumda arkadaşlar. Vitalik Buterin'in geçenki günlerde yaptığı bağış adında işte bağış yapıyorum bilmem ne derken hop bizi üç bin beş yüze kadar, üç bin altı yüzlere kadar saldı. Fakat buradaki F I B'e bakın gayet iyi tutunmuş durumdayız. Bu Fibonacci desteğinin üstünde kaldığımız müddetçe işler yukarı. Yirmi haftalık, daha doğrusu yirmi M A'nın da üstündeyiz arkadaşlar. Grafiği çok karıştırmak istemediğim için şuradakileri kapattım. Bunlar biraz daha benim, e, trade stratejimde kullandığım, day trade'deki kullandığım göstergeler. Fakat, e, şu anda kısa vadeli konuşmak için, e, en kısa vadede hedefimiz tekrardan dört bin yüz yetmiş dokuz dolar. Onun üstüne çıktığımızda da şuradaki daha önce yapmış olduğumuz all time high seviyesi olan dört bin üç yüz altmış yedi dört bin üç yüz elli dolarlar derecesine geleceğiz tekrar. Fiyat buradan tekrar işlem görecektir. Şimdi son olarak dolar endeksimize bakalım ve ondan sonra Solanium airdrop'unu anlatayım istiyorum arkadaşlar. Şu anda dolar endeksi bakın daha önce çizmiş olduğumuz grafikte gayet güzel bir şekilde işliyor arkadaşlar. Benim beklediğim, e, <clears throat> hedef bakın burada, e, çizmiş olduğumda da doksandı. Bunun altına da saldık ama buradan sonra tekrar bir, e, tepki aldık ve, e, doksan nokta seksenlere doksanlara kadar çıktık. Fakat yine oradan salmış durumdayız. E, şu anda, e, bu bizim için gayet iyi bir gösterge. Bunun nereye kadar düşebilmesi, e, mümkün? Hani yani daha doğrusu bu nereye kadar düşerse bizim piyasamız hareketlenmeye devam eder. <clears throat> Bunu konuşacak olursak arkadaşlar, şimdi bunun için iki bin on iki iki bin on üç rallisine biraz göz atmak istiyorum. Bakın iki bin on iki iki bin on üç rallisi, iki bin on ikideki ralli ne zaman başladı? Ekim, e, on birlerde başladı ve bir buçuk yıl kadar sürdü. Bakın burada sürekli bir arkadaşlar bir düşüş. Bakın buradan geliyor düşüş, düşüş. Yani evet, şöyle kısa vadeli bir yükselişler var ama, e, genel trende baktığınızda arkadaşlar hep bir düşüş trendi olduğunu göreceksiniz. Ve bu seneye bakacak olursak evet, bu senede de genel bir düşüş trendi mevcut. Ama geçtiğimiz yıllardaki gibi bir düşüş trendi mi? Tabii ki hayır. Bakın iki bin on sekiz rallisindeki düşüşe bakın. Bugün bu da iki bin yirmi bir rallisindeki şurada bir, e, trend hattı var. Buradan her ne zaman buraya gelirse aşağı salmış durumda. Tabii ki istediğimiz arkadaşlar seksen sekiz seksen yedilere kadar düşmesi. seksen yedilere kadar düştüğünde belki rally sonlanmış olabilir. Bundan sonra dolar ayına geçmiş olabiliriz. Tabii ki bunları söylemek için henüz erken, izleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Son olarak Doge'den bahsetmek istiyorum. Ee, Doge de biliyorsunuz çok uzun zamandır benim takibimde olan bir coin. Ee, yaklaşık <clears throat> beş centlerden beri sizinle paylaşıyorum. Şimdi haftalık grafiği boş verip dört saatliğe baktığımızda şunu göreceksiniz. Ne oldu? Ee, Ellen Saturday Night Live'ı sunacağını söyledi ve hepimiz sandık ki Doge bir dolar olacak ama öyle olmadı arkadaşlar. Doge bakın burada bir e, tepe yaptı. Şurayı çizecek olursak bakın kırk beş sent ve e, kırk, daha doğrusu mum kapanışlarına baz alacağımız için kırk bir kırk üç sent aralığında bir tepe yaptı. Ondan sonra buradan yukarı çıktı. yetmiş iki yetmiş beş sent arasında bir, daha doğrusu yetmiş bir yetmiş dört sent arasında bir tepe yaptı. Sonra buradan geri çekildi. Bu da buradan geri çekilmişti. Şimdi arkadaşlar olacak olan bir senaryo bu gelişmeden sonra, geri çekilmeden sonra İlk hedefimiz olan bir dolara gidecek olması. iki bin yirmi ikide e, uzaya göndermesiyle, tabii ki gerçekten Mars'a göndereceğini söylüyor. Mars'a göndermesiyle e, nereye kadar gidebilir diyecek olursanız açıkçası ben beş dolarları bile gelebileceğini düşünüyorum. Ama onun öncesinde tabii ki iyimser olarak bir dolar hedefimiz var arkadaşlar. O bir dolar hedefi de zaten bu yükselen trende değmesiyle birlikte bakalım tam bir dolar hangi güne geliyormuş? yirmi yedi Mayıs, yani iki hafta sonrasında e, teknik olarak buraya değebilir arkadaşlar. bir <clears throat> dolar seviyesi yükselen trendde yirmi yedi Mayıs'ı göstermekte. Şimdi Solanium'a gelelim arkadaşlar. Son on yedi dakika kalmış. Yani biliyorum birazcık geç kaldım fakat bunun ben de haberini bugün aldım. Telegram kanalımda zaten anlık olarak paylaştım ama videoda da bahsetmek istiyorum. Şu anda Solanium arkadaşlar Solana'daki e, Solana platformunun bir token'ı olarak çıkacak ve e, güzel fiyatlanabileceğini düşünüyorum. Detaylar için Telegram kanalıma girip bakabilirsiniz. Açıklama kısmında e, bırakıyorum linki. Daha fazla uzatmayıp bir an önce yüklemek istiyorum bu videoyu. Umarım siz de geç olmadan yakalayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım panik satışı yapmamışsınızdır. Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize iyi kazançlar, iyi haftalar diliyorum.